Merhaba D S severler. Yani başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün D S'nin yirmi üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yani yirmi üçüncü bölüm. Yani bir iki gündür demiyor arkadaşlar. Bundan sonra cumartesi ve cumartesi, cuma, cumartesi ve pazar günleri benden video beklemeyin, tamam mı? Bu günleri ben aktif olmuyorum kardeşim. Benim işim var. Rahatlamak istiyorum bu günleri. Ama şortması küçük videolar yaparım yani. Yani bakarız bakarız. Ayrıca arkadaşlar bu D S maceralarından sonra Kavun Playground yani Melon'un maceralarına yeniden başlayacağız. Ya da devam edeceğiz. Evet evet Melon maceralarına yeniden başlayacağız. O yüzden hazırlanın, biraz bekleyeceğiz. O zaman D S video D S D S maceraları bölüm yirmi iki, D S, D S oruç tutarsa iki. İkin, ikinci bölümü geldi sizin için. Planları var ama. Tam tamına arkadaşlar ben size yalan demeyeyim. yirmi beşinci bölüme kadar benim fotoğraflarım var yani. yirmi ikinci bölümde. İşte o zaman başladık. Tiki herkesi uyandırdıktan yani yirmi beş dakika sonra. A H B. Oğlum A A ne? Oruç muyduk? Allah. on beş dakika sonra. Tiki ellerine sağlık vallahi. Hacı lahmacun güzel olmuş ha. Bir daha yapar mısın? Aa, oğlum ne yapıyorsun? elli lira ben verdim ki sana onu malzemelerini hazırlarsan. Hayvan ol hayvan. Aa. İşte şimdi. Yapalım abi. Aa. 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 beş dakika sonra. Oğlum aga, oğlum hadi ne yapak? Bir, bir, o şey yapabiliriz. Müzik yarışması eskiden yapmışlar ya, sen hatırlarsın. Evet evet. O, evet abi, evet evet hatırlıyorum ben. O zaman hmm, bu sefer kutup ayısı başlasın. Oo tamam, ben başlarım. Ben yana dedi yalama diyeceğim. Yana dedi yalama, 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 yana dedi yalama. Kötü değil, iyi, iyi, idare eder, idare eder. Yani idare eder. Dört yıldız. Teşekkür ederim. Üç dört yıldız verdiniz. Çok teşekkür ederim. Sıra şimdi Yalarim da. Ben biliyorsunuz zaten. Aga onlar evla hav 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 hav. Sıfır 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 idare eder. A a ispa. O hav hav. Yine kötü oldu. Hav hav. Sırada Po var. O zaman ben sahneye çıkıyorum. Hiçbir zaman görmedim. Kendimden çıkarttım yani, bu sana ne? Hiçbir zaman seni görmedim. Sadece yemek yerken gördüm bir defa. Öyle güzeldin ki seni görünce artık dedim ki bu ne gittim. İyi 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 idare eder. Bomba gibi bomba. Tamam, o kimidi bomba gibi bomba diyen? Ee, küçük. O ben de bomba gibi bomba dedim, biraz saçımı kanı açıklaştırdım da neyse. Sırada yalarım var. Yalarım. Yalarım. Yalarım, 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 yalarım. Yalarım. Yalarım, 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 yalarım. İyi, bomba gibi bomba. Oğlum ay üçüncü defa diyorsun. Bomba gibi yok. İyi, iyi. Harika diyebilirsin mesela. Mük diyebilirsin ama bu bu ne bomba gibi. Bomba atsın üstümüze artık. Be adam. Neyse neyse bari neyse ya söylerim. Şimdi sırada Tiki. Cookie, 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 yeah, yeah, cookie, cookie, yeah, yeah, cookie, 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 cookie. Benim saçım hisleri benden. Oha, cookie. Harika. Sırada benim e, küçük kardeşimdi. Bu arada arkadaşlar ben böyle küçük kardeşlerime bakmayın. Bu be D S'nin küçük kardeşi. D S'nin aslında büyük kardeşi de var yani. Ortanca kardeş. Yani D S büyük kardeş, bu küçük kardeş, o birisi de ortanca kardeş. Ortanca kardeşi arkadaşlar bir iki bölüm sonra göreceksiniz yani. Biraz beklemek lazım. O yüzden devam ediyoruz. Ben bir D S severim okuyacağım. Ben bir D S severim de senin yanında ölerim bazen spor yapmaktan. Baklavalarım patlasa da yine de beş yüz lira masrafı ben kendim çıkartırım baklavalarımla. Woo! İyi yani, harika değil de harikanın ortası yani. İyi, iyi idare eder. Ya salla salla. Ne dedin lan? Baba! Oğlum benim babam yok ki. Babam babam Antalya, Ankara. Diyarbakır'da. E biz bir zaman neredeyik? Söyleme. He. Azerbaycan'da.
Aa! Şimdi Tiki'nin babasında. O E O E B O B B B B B A B B B E O B B S N N. Büyük, harika. O zaman ne diyoruz? Keline vurayım arkadaşlar. Bugün bu videoda sizden yirmi beş artı yirmi beş like istiyorum. Like istemeye devam edeceğim ben böyle. Bu sakal mı tutmuşum ben? Hı? Neyse. O zaman kelinize vurayım. Aa!